Veysel'im, körükle yansın. Talihsiz başımda kara yazınla, gönüller coşturan hoş avazınla, derdimin ortağı oyma sazınla. Körükle Veysel'im, körükle yansın. Oh, gönlüm gönlünle buluşmak ister. Felek küsmüştü, barışmak ister. İçim volkanlarla yarışmak ister. Körükle Veysel'im, körükle yansın. Oh, gönlüm gönlünle buluşmak ister. Felek küsmüştü, barışmak ister. İçim volkanlarla yarışmak ister. Körükle Veysel'im, körükle yansın. Zalim beni benden aldı bir zaman. İçime kibriti çaldı bir zaman. Ateşim küllendi kaldı bir zaman. Körükle Veysel'im, körükle yansın. Oh, gönlüm gönlünle buluşmak ister. Oh, feleğe küsmüştü, barışmak ister. Oh, içim volkanlarla yarışmak ister. Oh, körükle Veysel'im, körükle yansın. Oh, gönlüm gönlünle buluşmak ister. Oh, feleğe küsmüştü, barışmak ister. Oh, içim volkanlarla yarışmak ister. Oh, körükle Veysel'im, körükle yansın.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, bağlantıyı gerçekleştirdik. Ne söyleyecekler çok merak ediyorum. Bursa Gazi Anadolu Lisesi öğrencileri hattaymış Taylancığım.
Merhaba.
Alo.
Alo, merhaba Şeyda teyzeciğim, nasılsınız?
<laughs> İyiyim.
<laughs>
Siz nasılsınız? Tatlılarım benim. Ne kadar güzel müzik değil mi? Bayıldınız hepiniz.
Bayıldık, biz de okulda izliyorduk hep beraber arkadaşlarımla.
Oo! Bursa Gazi Anadolu Lisesi hepsi izliyor.
Duramadan duramadık.
Süpersiniz. Nasıl, Taylan'ı sevdiniz mi?
Bayıldık, biz de kendimizi tutamadık. Arayıp bir şeyler sormak istedik.
<laughs> Süpersiniz. Bu arada tabii karneler alınacak. Onun görüşmelerini programdan sonra yapacağız bakalım karnelerin durumunu. <laughs>
<laughs> Karneleri almayı bekliyoruz şu anda.
Hadi bakalım sorun soruyu Taylan'a, ne soracaksınız? Ne düşündünüz?
Bütün arkadaşlarımızla izliyoruz da programı. Neden single çıkarmak istemediğini çok merak ediyoruz gerçekten.
Hadi bakalım.
Ya aslında bir single daha çıkacak.
Taylan söyle.
Single çıkarmak istemememin sebebi iki tane arka arkaya single çıkacak. Yani bir tanesi çıktı, şimdi bir tane daha çıkacak. Yani artık sürekli single'ların adamı olmak istemediğim için yani.
Albüm çıkaracak artık kızlar. Alacak mısınız albümü?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hepiniz birer tane alacaksınız. Söz verin çabuk buradan bana.
Tabii ki söz veriyoruz.
<laughs> Hepinizi kocaman öpüyorum. Taylan'a son kez söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Biz çok öpüyoruz programımızı, çok seviyoruz.
Söyleyin bakalım. Çığlık çığlık.
Çok sağ olun, iyi günler.
Çok öpüyorum sizi. Görüşmek üzere.
Selamlar, selamlar.
<laughs> Aynı anda konuşunca gençlik böyle bir şey işte. Siz bilirsiniz, sizin yaşınız daha yakın.
Evet.
Bunlar benim çocuklarımın yaşları olduğu için.
Onlar Z kuşağı, biz Y kuşağı.
<laughs> Evet. Onlar Z, siz?
Onlar Z, biz Y kuşağız diye biliyorum.
Siz Y. Biz ne? A, B, C, D, E, F, G. Öyle bir şey.
Onu tam bilmiyorum.
Başlardayız biz. <laughs>
<laughs> Kendi jenerasyonla ilgilendim.
Ay, çok güzel. Gerçekten sizi bugün burada ağırlamaktan son derece keyif aldım. Böyle sizin gibi gençleri görmek umut veriyor. Gelecekle ilgili hani böyle insan bazen kaygılanır ya, ya ne yapıyoruz, bizim ülkemizde neler oluyor, nereye gidiyoruz, eyvah.
Yok, hiç öyle düşünmüyorum.
Asla, kesinlikle ben de öyle düşünmüyorum. Hiçbir zaman umudumu yitirmedim.
Evet, evet.
Çocuklarımı da hep o stratejiyle büyütüyorum. Her zaman ülkelerine sahip çıkmaları, yaptıkları işi en iyi yapmaları konusunda eğitmeye çalışıyorum. Sizin gibi gençleri görünce de umudum daha çok artıyor, daha çok mutlu oluyorum, daha çok keyif alıyorum. Yaptığın kampanya için gerçekten tebrik ediyorum seni Cihan'cığım.
Teşekkür ederim.
Devamını da diliyorum. Bu konuda da ciddiyim.
İnşallah.
Hayatın Tadı ekibi olarak mutlaka ki destek verme konusunda da söz veriyorum sana.
Tabii ki samimiyetinize inanıyorum.
Dersen ki biz şu dönemde de şunları şunları yapacağız, bu konuda Hayatın Tadı bizi destekler mi dediğin anda bil ki Hayatın Tadı yanında olacak. Biz bu tip şeylere her zaman açığız. <clears throat> Hatta böyle gençler yaptığında desteklemek çok daha keyif verici.
Dikkat çekici oluyor.
<laughs> Evet. Bir de şeyi sormak istiyorum. Ekibinle birlikte Yeteneksizsiniz yarışmasındaymışsınız galiba.
Evet, çok kısa ondan bahsedeyim ben.
Kısacık ondan da bahsedelim çünkü süremiz hızla ilerliyor.
Evet, modern dans yapıyoruz.
Mutfağa geçeceğiz.
Yarı final çekimleri olacak.
Hı hı.
30-31 Ocak'ta Bursa'da.
Hı
Hem çok güzel bir ortam, değişik vakit geçirebilirler. Bize de destek olabilirler. Çünkü seyirci oylaması etkileyecek. Biz de Bursa'nın bir öğrencisi olarak, küçüğü olarak, çocuğu olarak orada temsil edeceğiz aynı zamanda Bursa'yı.
hı.
Gelirlerse, bize desteklerse memnun olurum. Çok küçük bir şey daha ekleyeyim kampanyayla alakalı.
Ekleyeceğim.
İyilik yap denize at derler. Ama bu tarz şeyleri denize atmamamız lazım.
Öyle.
Neden? Çünkü ne kadar çok örnek teşkil edersek, insanları bir şeyleri anlatmaya çalışırsak o kadar çok farkındalık yaratırız.
Kesinlikle.
Yani bu konuda biraz hassas olalım. Gerçekten bilgisayar başında bir çocuk hayatını da kurtarabilirsiniz. Binlerce çocuğa kıyafetle gidip. Bakın ben tek başıma evimde bir bilgisayarla 5 cümle yazdım.
Bunu yapabildiysen.
Şu anda 500 bin 600 bin kişiye ulaştım. Sizin programınıza geldim ve bir saattir sizinle diyalog kurabiliyorum. Ne şanslıyım.
Evet. Değil mi? Denize atmadın, medyanın içine atmış oldun.
Lütfen,
Çok da iyi yapmışsın. Çok doğru bir şey yapmışsın.
iyi ki de yapmışım. Herkes cesaretli olsun.
Evet.
Kesinlikle zor değil ve büyük işler değil bunlar.
Eline sağlık canım.
Çok mutluluk uyandırıcı şeyler.
Eline sağlık bu arada.
Kesinlikle çok daha güzel şeyler yapacağına da inanıyorum.
İnşallah.
Taylancığım, şimdi bizim programımızın formatı gereği Zeynep'in yanına geçip yemek tadacağız, yemek yiyeceğiz ama onun öncesinde son 10 dakikamızın içerisindeyiz.
Hı hı. Evet.
Senden güzel bir parça daha dinlemek istiyorum. Mutfak kısmına geçmeden önce şu güzel parçalarından bir tane daha dinlettir bize.
Tamam. Bu arada bir şey unutuldu. Ben de söylemeyi unuttum. Özür dilerim buradan. Sevgili Aykut Gürel, benim yapımcım.
Heh.
Single'ı çıkardığımız şirket İrem Records, Aykut Gürel'in sahibi olduğu.
Hı hı.
Buradan ona çok çok sevgiler, saygılar.
Bak unutmadan iyi ki hatırlamışsın.
Yani kesinlikle, yani en önemlisi <laughs> unutmamam gereken bir şey.
Son anda da olsa süper yaptın. <laughs> Aman Aykut Gürel'i unutmayalım.
Evet yani. <laughs>
Peki bundan sonraki projelerinde yine Aykut Gürel destekli mi gideceksin? Albüm çalışmasında ya da diğer yaptığın işlerde.
Ya henüz ne yapsak, nasıl yapsak aşamasındayız. Yani henüz bir anda karar vermiyoruz.
Düşüncesindesin. Proje aşamasındasın. Hı hı. Ama bir an önce hayata geçir artık bak.
Evet, evet.
Gençler çok beğendiler eminim.
Teşekkürler.
Ses getirecek şeyler yapacaksın. Şimdi neyi seslendireceksin bize?
Kendi parçam mı olsun?
Olur. Eyvah'ı seslendirme şansımız var mı?
Eyvah'ı şimdi sürpriz olsun.
Seslendir.
Çünkü beklesin, sürpriz olsun eyvah.
Sürpriz o. Beklesinler. Evet. Genç kızlar bekleyin. Eyvah sonra.
Eyvah çok yakında.
<laughs>
<laughs> Evet.
Ben seninle telefonla görüşürken, irtibattayken bazı coverlar yapalım diye konuşmuştuk.
Hı hı hı.
Hangisi olacak? Kendi parçam mı olacak?
Aslında kendi parçam da olur ama güzel bir cover hazırlamıştım. Böyle bir potpourri şeklinde iki parça gidiyordu.
Hadi onu dinleyelim mi?
O da olabilir.
Hadi onu dinleyelim.
Beste de olabilir. Fark etmez gerçi.
Sana bırakıyorum. Sen nasıl arzu ediyorsan, gönlünden, yüreğinden nasıl geçiyorsa öyle yap.
Tamam. Tamam. Biraz performans yapayım.
Hadi bakalım. <laughs> Son 5 dakikamız Taylancığım. Ona göre mutfağa da geçeceğiz.
Tamam. Hı hı.
Ya Zeynep o kadar güzel şeyler yapmış ki onlardan tatmak lazım.
<laughs> Ben suyumu kazandım da içtim. Ekmeğimi böldüm de yedim. Alkışı duydum, ihaneti gördüm. Sesim de oldu sessizliğimde. Seviştiğimde oldu benim. Sen de başını alıp gitme ne olur. Ne olur tut ellerimi. Hayatta hiçbir şeyi hak etmedim senin kadar ve hiçbir şeyi istemedim. Seni istediğim kadar. Sen de başını alıp gitme ne olur. Ne olur tut ellerimi. Ne olur, ne olur. Allı pullu gelin olacaktı. Dört köyün nar çiçeği Zeyno. Kovmadılar ki kardeş, kovmadılar ki. Allı pullu gelin olacaktı. Dört gün nar çiçeği Zeyno. Kovmadılar ki kardeş, kovmadılar ki. Kovmadılar ki kardeş, kovmadılar ki. İpsizlerin Mehmet'i sevmişti. Dört köyün nar çiçeği Zeyno. Sevirmediler kardeş, sevirmediler.
Sevirmediler kardeş, sevirmediler. Zeyno güzel, Zeyno nazlı, Zeyno dört köyün kızı. Kız almak için başlık vermek gerek. Oysa fakirin biri Mehmet. Zeyno, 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 Zeyno yar. Zeyno, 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 Zeyno yar.
Hemen mutfağa geçiyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Hadi bakalım, çok az vaktimiz kaldı. İşte rockçılar böyle süper. Öyle kaptırmış ki kendini söylerken. <laughs> Ben de Taylan'la göz göze gelmek için. Hadi siz de geliyorsunuz, beklemeyin.
Hadi.
Tamam, geliyoruz.
Hadi hadi gelin.
Hadi gelin. Gelin.
Yemeklerden tadacağız. Taylan'a, Taylancığım kesmemiz lazım. Programı bitireceğiz diyorum ama o öyle güzel söylüyor ki Zeyno. Bu arada şarkı sana geldi.
Daha devam ediyordu. Bir 2-3 dakikası daha vardı yani.
Şarkı verildi.
<laughs> Değil mi? 3 dakikası vardı. Zaman ayarlaması böyle bir şey olsa gerek.
Evet. <laughs>
Zeynom hemen anlatalım çabucak.
Hemen hızlı anlatıyorum. Ispanaklar hafif yağda çevrildi, sotelendi. Soğanlar hafif sotelendi portakalla beraber, portakal suyuyla beraber.
Tadın çocuklar bu arada. Hı hı.
Neydi şunlar, nohutlarımızı da haşladık.
Ne oldu? <laughs>
Tereyağını da çevirdik. Pıtı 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 baharatlar. O kadar.
Tabii Zeyno şarkısını duyunca böyle bir ferah. <laughs> Çocuklar, sevgili gençler çok teşekkür ediyorum. Tattınız. Lezzeti nasıl olduğunu da söyleyin bitirmeden.
Çok güzel. Hmm.
Ben beğendim. Damağımda böyle hoş bir koku oldu.
Fena, fena.
Güzel değil mi?
Normalde ıspanak yemem ama anneciğim kulaklarını çınlasın.
<laughs>
<laughs>
Ama ciddi söylüyorum bak.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Çocuklar çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Programı kapamak zorundayım. Doyamadım vallahi. Gerçekten her programda aynı şey oluyor ama bu sabah gerçekten çok güzeldi. Çok güzel bir cuma sabahı yaşattınız.
Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Senin daha çok ayaklarına sağlık. İzmirlerden geldin Taylancığım. Çok çok teşekkür ediyorum.
Siz sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, tüm ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bülent beni öldürecek biliyorum. Sevgili Zeynep'im çok teşekkürler. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hayırlı cumalar olsun. Pazartesi sabahı hayatın tadında bekliyoruz. Mutlaka burada olun. Sürçülisan ettiysem affola. Görüşürüz, hoşça kalın.